You got me feeling like
Okay. Ama çok tatlıydı lan, hoşuma gitti baya. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Pentagon'dan Feelin' Like şarkısını izleyeceğiz. Direkt geçelim izleyelim. Bu arada şarkı iki dakika elli bir saniyeymiş, baya kısa. Normalde buralar baktım da fark etmiyor biliyorsunuz. Baya bir M V veya fark etmiyor, çekiyorum, görüyorum böyle. üç dakikanın altında böyle, böyle birkaç tane falan böyle video daha gördüm bu aralar. üç dakikanın altında falan inan çok video olmaya başladı. M V olmaya başladı, onu fark ettim. Direkt geçelim izleyelim. Daha fazla Pentagon'la ilgili video istiyorsanız video beğenip yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go, geçelim. <clears throat> Wow, ses, ses too much. Garip bir müzik ritmi bu arada. Hem de fazla garip yani.
You got me feeling like you. 넌 내 심장을
Wow. Şu arkadaki şeye görüntü direkt başıma şeye dikkatimi çekti. Bayağı güzel bir sanat eseri olmuş gibi gözüküyor yani. Bilmiyorum artık grafiti mi bir şey yapıştırmışlar ama emin değilim ama görüntü olarak hoş gözüküyor.
You got me feeling like you. 넌 내 심장을 뛰게.
Ben bu arada ıslak böyle şeyleri çok seviyorum yani. Islak böyle saç olsun böyle hani ıslak gösteren, hani demek istediğimi bilmiyorum. Bunu artık saç teriminde veya bu terimde ne, ne dönüyor bilmiyorum ama bayağı hoşuma gidiyor. Kızlarda ve erkeklerde fark etmiyor.
I don't want you to know.
Uuu.
들키기 싫은 걸. 너를 올라탄 손 끝이 자꾸 미끄러져.
Ses, ses bayağı inceymiş kız. Bayağı hoş. Uuu. Sert bir visual bu arada.
어딜 바라보는지 궁금해.
Dark visual hoşuma gitti. Yani falan o kısımlar bayağı iyiydi. Bayağı beğendim.
미끄러져. 어딜 바라보
Uf, bayağı iyi. De- dediğim gibi bu arada sanat eseri gibi ne bileyim hani böyle bir gösteri falan gibi tarzında bir şeyler var. Böyle hoşuma gitti yani bu arada.
끝이 자꾸 미끄러져.
Öyleymiş yani yerde. Mekan da öyleymiş zaten.
어딜 바라보는지 궁금해.
Dans hareketleri bayağı hızlı bu arada.
Yeah.
Çok eforsuz yapıyorlarmış gibi gözüküyor başta.
I want you, want you, want you, want you 놓치지 마. And I know ya, know ya, know 원하잖아.
Uhuhu.
Yeah.
Yalnız ba- çocuklar bayağı şey gözüküyor bu arada ha. Sert gözüküyor hani şeyler böyle. Çıt kırılım değil de böyle biraz daha sert böyle arıları var hani böyle sert yapıları var gibi hissediyor, hissediyorsun.
닿는 순간 내
Komple cool takılıyorlar, bu hoşuma gitti bayağı.
touch 날개를 펼쳐 온몸에 느껴지는 온기를 나눠 beyond a kiss.
Demek ki o yani. Fuh, saçları çok güzel çocuğum bu arada. Beğendim.
You got me feeling like
<laughs> Okay. Ama çok tatlıydı lan, hoşuma gitti bayağı. <laughs> Basit. Yapılışı falan basit ama hani ritimle falan arkadaki beatle beraber çok uyumlu olmuş. Bu arada nasıl mekan seçmişlerse bayağı hoşuma gitti ve öncelikle şu dikkatimi çekti. Kamera açıları çok güzel abi, bilmiyorum bayağı hoşuma gitti yani normalde. Aslında düz çekiyorlar ve geriden çekiyorlar ama bilmiyorum çocuklar mı çok fit gözüküyor ya da ne bileyim. Kamera mı ekstra kaliteli anlamış değilim yani, bayağı hoşuma gitti. Ortamdaki muhtemelen ışık çok fark ettiriyordur diye düşünüyorum.
You got me feeling like
<laughs> Bayağı iyi lan. Şöyle insana bir oynatan havası var yani, hoşuma gitti.
Yeah, yeah, yeah. 툭툭 내 배는 attitude 잠을 줄 아는 자세 너와 love you too.
Okey.
식상 멘트 안고 우리가 모르도 매일 하고 싶어 너와는 내 갤러리 오직 갈라테야 고독한 눈빛
Grubumuzun kaslarından biri belli oldu. Söylem olarak bayağı agresif ama oyunculuk olarak bayağı bir rahat görüntü vermiş. Hoşuma gitti bu arada.
또 어찌 아름다운가
Arada bırakıyor seni yani. Böyle ne oluyoruz falan oluyorsun yani. Beğendim.
피와 살 느껴버렸다 살며시 허리춤 부여잡아.
Okey. İkili dans. İkili dansları her zaman severiz abi.
Want you, want you 위태로워.
Harika vokal bayağı iyiydi.
너와 나잖아. Yeah.
Çok tatlı çocuk.
다급해진 숨결 이제 숨길 수 없어 내가 이끄는 대로 움직여. You got me feeling like you got it.
Ne oluyor? <laughs> Bayağı iyi oldu. Ortamdaki ışık değişti.
You got me feeling like you got it.
<laughs> Aslında durum olarak ve oyunculuk olarak bayağı bir sert durum var ama nakaratta böyle olması insana biraz komik geliyor.
깨워 삶 술과 빛으로 잠긴 다음 번쩍이는 꿈의 밤 온몸에 붉은 빛이 돌아 더 짙게 blue love is like a bomb 껌처럼 붙어라 kiss and hug 헛돌지 않아 더 더 더 더 뜨거워지지 내 속 안에
İyi, bayağı agresifleştiler. Harbi oyunculuk olarak da bayağı agresifleştiler.
나를 세운 눈빛에
Çocuk için bayağı iyi. Pentagon normalde ben takip ediyordum da bir yerden sonra takip etmeyi bıraktığım için isimler de gitti, her şey gitti yani. Bayağı çünkü yani içerik olarak bayağı bir yavaşladılar diye düşün, biliyorum yani. Çünkü son şarkılar da bayağı geç çıktı.
너를 가득 담을게. Me and you 꽉 찬
Şaka. Giriş güzeldi bu arada. Şuradaki girişi beğendim bu arada.
Me and you 꽉 찬
Kısa, normal ama etkileyici bir girişti. Ama. Ne oluyor?
You got me feeling like you got it. You got it.
Bayağı büyük hani böyle <coughs> platform gibi yere geçtiler. Bayağı büyük yani hani bitiriş yapacak yere geçtiler yani, bu hoş.
You got me feeling like
Bitirişe benzer yer gibi gözüküyor mu? Gözüküyor. Hani bayağı bir uzaysal bir arkada bir platform var. Aslında ön tarafı gösterdikleri esnada öyle bir yerin olmadığını falan gösteriyorlar ama genel olarak açı olarak falan böyle ilk partlara göre falan bayağı iyi yani bence. Bitiş yeri gibi yani. İyi.
yeah, yeah. You got me feeling like.
Yaman. Yes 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 yes. Bence şarkı çok güzeldi bu arada. <clears throat> Şarkının nakarat kısmı eğlenceliydi. Eğlenceliydi. Böyle bazı partları falan hani çocukların oyunculuğu falan çok güzeldi. Cidden böyle çok cool falan takılmışlar. Bu benim bayağı bir hoşuma gitti.
Rapçilere biraz böyle hani ne oluyoruz havası falan yaratıyorlardı. Hani ciddiler mi ciddi değiller mi? Hani sahne oyunculukları falan biraz daha böyle insanı karamsarlığa <laughs> sürüklüyordu. O ta olarak tatlı güzeldi. Işıklandırmaları falan bayağı beğendim. Sanat eseri gibi böyle bir yerde artık bilmiyorum ne olarak adlandırılıyor emin değilim. Orada falan M V çekmeleri falan da bayağı hoş bu arada. Hani çok fazla görmüşlüğümüz yok böyle durumlarda. Gerçi zaten Pentagon'un böyle M V'leri zaten böyle çekilen yerlere falan böyle bayağı bir hoş oluyor genelde. Bu durum bayağı iyi gözüküyor. Bu kadar diyelim. Çocuklar bu arada cool olması gerektikleri, gerektikleri yerde çok fazla cool'lardı. Bayağı hoşuma gitti yani bu durum. Daha fazla Pentagon'la ilgili video istiyorsanız videoyu beğenip yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.